Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mavi Oyun. Bugün sizlerle yine Adopt Me oynuyoruz. Bu da stok bir video. Hemen odayı boyayacağım. Öyle başlayacağım videoya. Odayı oh yerden beyaz. Bir tek burasıyla burası değişikti. Bugün tam tamına elli dört T L harcama hakkım var arkadaşlar. Buraya poster koyacağım. üç tane falan. Beğendiğim posterleri koyacağım. Hmm. Bu poster güzelmiş. Bu posterden koyayım. Hmm. Bir tane bundan koyayım. Bir tane de bundan koyayım. Tamam. Bugün de en az kısa olan galiba. Bir dakika oldu benim. Bence oldu. Ama bunları biraz daha kaydırma şansım var mı? Var. Bence durdu güzel. Bu arada salı günü burayı, pazartesi günü de burayı yaptım. Zaten o videoları izlemişsinizdir. Çarşamba buraya atacağım. Perşembeyi bekleyiniz. Arkadaşlar yepyeni bir tane eve geçeceğiz. O videoda stok video yarın gelecek. Yarın değil. Perşembe gelecek ama bugün perşembe günü bu video perşembe izleyeceğiniz videoyu ben bir hafta önceden çekeceğim. Neyse hadi gelelim videomuzun da sonuna. Videomuz kaç dakika olmuş? iki dakika. Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Uzatmayalım. Bay bay.